Günaydın. Biz uyuyorduk, babam güzel <laughs> güzel ekmekleri. Ekmek değil mi oğlum?
Dedesi yaptı oğlum oy.
Öf öf. Babam kalkmış, kahvaltı hazırlamış annemle erkenden. Çayı demlemişler, sofrayı kurmuşlar.
Yumurtaları kaynattım.
Taze çiftlik yumurtalarımız kaynamış. Hmm.
Hmm.
<laughs> Of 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 ya of, neler neler var değil mi oğlum? <laughs> Acıktın mı? Ha, Gülşen bekle bakayım.
Ve?
Ne yapayım?
Ne?
Bekle anneciğim. Hep beraber oturacağız.
Acıktım.
Acıktın mı?
Nereye?
Neredeyiz? Söyle bakalım.
Anneannelerdeyiz.
Ay.
Yapan ben sonra lokum yaptım.
Of.
Şey yaptım.
Hadi gel Ömer, yüzümüzü yıkayalım. Evet arkadaşlar, güzel pazar kahvaltımızı yaptık. Ee, yaklaşık bir saattir falan da oturduk, televizyona baktık. Şöyle bir dinlendik, keyif yaptık. Şimdi ne yapıyoruz? Anne?
Lokum.
Lokum, lokma dökeceğiz, lokma.
Evet.
Annem sabah erkenden kalkmış, sabah namazından sonra lokma hamurunu yoğurmuş, taşırmış. Buydu değil mi anne?
Evet.
Vallahi çok istiyorum. Şimdi çekeceğim, göstereceğim zaten size onu. E, arkadaşının düğününe. Neyse dur, ben konuşmamı kendisi anlatacak zaten. Lokma dökeceğiz, sizlere de göstereceğiz. Birazcık da sohbet edelim. Bakın arkadaşlar. Göz göz kabarmış. Çok güzel. Anacığım yapar da güzel olmaz mı? Ay. <laughs> Çok güzel. Ben de her şeyi denedim de bak hiçbir kere lokum hamuru yapmayı denemedim ha.
Hayırlı sabahlar hanımlar. Ee, inşallah bugünümüz de hayırlı olur. Bugün pazar biliyorsunuz. Genelde hafta sonu düğün oluyor. Ee, arkadaşlarımızın nişanları oluyor. Güzel programlar oluyor. Biz normalde burada e, bütün arkadaşlarımızın düğünlerinde genelde e, zamanımız olursa birbirimize yardımcı olma amaçlı bir şeyler yapıyoruz. Benim yaptığım tek şey, ben Zonguldaklıyım biliyorsunuz. Bizim düğünlerimizde, e, nişanlarımızda bizim lokmamız meşhurdur. Bunu bazıları şekerli yapıyor, işte değişik değişik yapanlar var, şerbetli yapıyorlar.
Şerbetli.
Ama biz tuzlu yaparız, tuzlu olur bizim.
Efendim.
Benim de meşhur olma üzere yani ben de arkadaşlarıma genelde lokum yaparım. Bugün Kezban Kalyoncu kardeşimizin oğlunun düğünü var. Cuma günü kınasını yaptık. İnşallah bugün düğünü var. Ve saat ikide biz ona öğlen yemeğine gideceğiz. Biz burada düğün yaptığımız zaman arkadaşlarımızın düğünlerini böyle gündüzden aynı Türkiye gibi düğün yemeği olur. Ve biz ona elimizden geldiği kadar katılmaya çalışırız toplu halde. Çok güzel olur. Keşkekler pişer, börekler pişer, lokumlar, artık dolmalar, etler.
Keşkek onlar da yapıyorlar mı keşkek?
Evet, yapıyorlar.
Gerçi Zehra abla yapar şimdi.
Zehra Karabacak vardı şimdi mutlaka muhtemelen aşçıdır.
<laughs>
Ve maşallah çok güzel de yemek yapar kendisi. Bütün düğünlerimizi, yemeklerini genelde o yapar.
Evet.
Allah razı olsun, ellerine sağlık kendisini. Ben ona diyorum zaten, Zehra sen bir düğün yaparsan seni evinde adım atacak yer olmaz. Çünkü herkes sana yardım gelir koşa koşa sen. Çünkü sen herkese yardım ediyorsun diyorum arkadaşıma.
Evet.
Çok da seviyorum kendisini. Yarın sabah da kahvaltıdayız onunla inşallah. Yani neyse, nereden geldik? Zehra'ya geldik yine. Burada iyi reklam yaptık seni Zehra. Ee, Zehra arkadaşımız muhtemelen orada çok güzel yemekler yapıyordur şimdi. Biz de saat ikide yemek yemeye gideceğiz orayı. Ben de bir oraya arkadaşımıza bir lokum dökeyim dedim. Sabah kalktım benim kızımın dediği gibi. Güzel ikiye paket değildi işte bir buçuk paket falan lokum yoğurdum.
Şuralarını şöyle alalım şöyle.
Ondan sonra o taştı.
Bu bir, bir buçuk paket değil mi?
Bir buçuk paket evet.
Ama bu şeyde beş litre. Düşün yani beş litre olmuş.
Ama şey taşı ay aa, o ne?
<laughs>
Nazar, nazar bu.
Kız aa.
Gerçekten tövbe tövbe ya Rabbim.
<laughs>
Kaç senedir kullandığım şey iş yapıyor yani. Vallahi şoklardayım.
Pıt diye gidiverdi.
Şöyle yaparım ben.
Bence de.
Yani e, böyle işte dediğim gibi güzel yoğurdum ben onu. Kahvaltı hazırlamadan önce. Kahvaltıyı da yaptık beraber.
Odası su safıyor.
Tamam tamam. Ondan sonra şimdi yağımızı koyduk ocağa. Bunun kızmasını bekliyoruz. Benim genelde lokum yaptım, tamamdır bu. Tam iyi olur böyle yuvarlak. Az sonra dökerken de yani yağım ısınmışsa
Aynen. Bu arada biz lokum lokum diyoruz ama aslında herkes lokma diye biliyor.
lokma, lokma evet. Biz lokum diyoruz buna.
E, bunu Zonguldaklar bilir genelde, bizim yöremize göredir bu. Dediğim gibi başka yörelerde farklı yapılıyor yani.
Akdeniz'in
Akdeniz'in miymiş?
E, neyse artık
İzmir'de, İzmir'de çok övülür.
Değil mi?
öyle yani e, onlar
Aslında İzmir'de her sevindiklerinde lokma dökerler.
onlar şey ama şerbetli, şerbetli.
Şekerli yapıyorlar.
Şerbetli.
Şekerli, şerbetli.
Öyle az sonra yaptığımda da inşallah e, Özlem çekimi yapacaktır.
Aynen.
Sonra görüşürüz. Arkadaşlar böyle böyle. Şu anda yağımız kızmış durumda. Gördüğünüz gibi.
Anam lülüş lülüş. Aynen, önce yağı dandırıyor. Değil mi?
Şey kaşığımız şey olmasın, hamur olmasın diye arkadaşlar.
Ya siz ne kadar güzel oldunuz. <laughs>
Bakın böyle yaparsanız boyda aynı şey de olur. Ee, biri küçük olmaz. Zaten onun için benim lokumlarım güzel oluyor. Arkadaşlar bazıları e, bunu şeyle sütle yoğuruyorlar. E, hamur sütle yoğurduğum zaman benim şeyim bu kanaattim ve ben yıllar için tecrübeye sahip. Genelde bayramlarda da yaparım ben bunu sürekli. E, şey çok çekiyor yağı. E, sütle yoğur. Ben yoğurtla yani yoğurdu ayrı getirip öyle yoğuruyorum. Aslında kabartma tozu da atıyordum ama bugün maalesef bulamadım. Ee, yani kalmamış evde. Onun için atmadım ama bak gene de güzel kabardı.
Kız ne biçim kabarıyorlar. Baksana fokur fokur.
Evet çok güzel kabardı. Normalde kabartma tozu atıyorum.
Çevireyim mi?
Ee, malzemesini yoğurup ben iki tane de yumurta attım diye. Normalde herkes kızım dur öyle şey yaptım ya dur hemen şu olmasın.
He ay tamam.
Ondan sonra böyle yani bakın bak çok güzel oluyor. Hemen şey yapıyor yani. Kıvamlı. Dediğim gibi iki tane yumurta attım. Ee, yani iki bardak su bardağı şeklinde de yoğurt attım ama biraz attım. Biraz da e, mayasını erittim. Mix şekilde yoğurdum. Bunu attım. Ne kadar yaparsanız. Bir buçuk kilodan yaptım. Çünkü ben onun hepsini bileyen malzemelerini atıp mikser sonra onu alabildiği kadar e, hamuru çırpıyorum ama şey oluyor. Miksere çırptığımız zaman güzel oluyor yani böyle içinde e, pürtü kalmıyor yani. Çok bir bu mesela gördüğünüz gibi bu şekilde bakın böyle.
Aynen. Ya ele yapışan cıvık bir hamur.
He, evet. Çok cıvık olduğu zaman da iyi olmuyor. Bu sefer de ele gelmiyor. İkisinin ayarı olacak yani bunun aşırı da cıvık olması. Böyle de hanımlar işte bakın çok güzel.
Bu sütün olduğu zaman bakın bu yağı az sonra göreceksiniz lokumların bittiğinde. Bu yağ hiç kendini çekmeden bu şekilde kilodan fazla, yani bir kilodan biraz bir miktar fazla yağdır, inanır mısınız? Koyduğumda bir tek çıkacak. Çünkü bu yağ çekmiyor. Yani deniz çekmiyor.
Evet anacığım çok hafif.
Ayranla yaptığım için yani süt yapsanız içine çok yağ çekiyor. Biraz bir ısırdığınız zaman böyle bir e, oluyor. Ama bu kıyır kıyır oluyor. Az sonra kıyır kıyır oluyor.
Aynen bu böyle direkt az sonra denemeli göstereceğiz.
Aynen öyle.
<laughs> Ben fazla için de öyle üç dört tanecik.
Sizlere de tavsiye ederim. Dediğim gibi ben arkadaşlarım elimden bu geliyor. Ben öyle pasta masta öyle fazla yapamıyorum. Ondan sonra ama e, bu güzel oluyor. Düğünler şeyimiz olduğu için artık Zonguldak usulü diyorlar zaten. Sen lokum yap, sen lokumu iyi yapıyorsun diyorlar. Biz de onlara lokum yapıyoruz inşallah. Rabbim herkesin evladına hayırlı kısmetler versin.
Kilotlu çoraplı Süpermen.
Bakın artık çıkarıyoruz hanımlar. Bunu da böyle yakmanın yani yakılmaması lazım.
Tezgahta yerini aldı. <laughs>
Oğlum aşkım elini yanma.
Öf öf oğlum tamam.
Gördüğünüz gibi hepsi aynı bu aynı e, edatlı oldu yani büyüklükte.
Ebat aynı.
Ebat mıydı, edat mıydı?
Ebat.
Aynı ebat olmuş. Artık güzel değişik kelimeler de öğreniyoruz yani.
<laughs>
Şu az önce atmıştım ben onu, yağ kızmış mı diye denemek amaçlı.
Aynen yağ kızdı mı diye deneme o.
Ondan öyle oldu. Ama bu yani. Elimizi de yapıyoruz.
Ömer.
Tabii ki bu hamur bitesiye kadar ben böyle başındayım yani.
Evet.
Öyle nefes almak yok. Nefes var da öyle durmak yok. Dikkat et aşkım.
Böyle hızlı ve seri yapıyor.
Olduğu için. Ben sonra Özlem'e yaptıracağım arkadaşlar. Onu da size göstereceğim.
Evet. <laughs> Ya.
Nasıl olacak?
Diyorum ki anne diyorum açık. Ay dur ışık açayım. Böyle olmadı. Ha. Diyorum ki açık da ben yapayım tamam mı diyorum. Şöyle bir deneyeyim çünkü hiç lokum yapmadım. Ben hiç lokma dökmedim. Bana ne dese beğenirsin. Dedi bana. <laughs> Hayır hamurumu diyor ziyan etmedin canım hamurumu diyor.
Çünkü niye öyle dedim? Çünkü bu kadar hamurum var. Bir tane yapmaya zamanım yok. Düğün şeyi yani. Başka bir gün değil yani. Düğün için özeniyorum.
Olsun ben de de
Özel gösteriyorum. Arkadaşımın böyle güzel olsun diye. Ondan dedim yavrucuğum ben sana normalde az sonra dibine birkaç hamur bırakıp sana onu denettireceğim inşallah.
birkaç hamur.
Teyzeme de ki bunları
İnşallah.
Ben seni pastaya müdahale ediyor muyum hep de?
müşterim yapsın.
Aynen öyle yani.
Tamam pastalarıma müdahale etmiyorsun. Onun için şimdi birazdan ben de bir kere bir deneyeyim bakayım.
Aynen öyle. Evet.
Anne.
Aynen. Az sonra yaptıracağım.
Efendim kızım.
Teyzeme de ki bunları müşterim yapsın.
Şimdi düğün için olanları yapayım. Düğün için olan yapacaklarım bitsin.
Tamam kızım.
Ondan sonra inşallah yaptıracağım Allah'ın izniyle verirse.
Ya Gülşen ağzını öyle hop diye atarsan huk yaparsın.
Çocuğun bir kere de bir şeyin tadına bakmasan ya maşallah. Yani az önce kahvaltıdan kalktık. Hatta sizi çok yemesinler diye kahvaltıdan hemen sonra yapayım da çok yemesinler dedim ama kurtaravereceğiz herhalde okulları.
Hemen. Nine.
<laughs> Gülşen'den kurtuluş yok. <laughs> Maşallahı var yani. Aynı anneannesi tıpkı aynı ben.
Hı.
Evet hanımlar.
Elimi mi yağlayacağım önce?
Evet ilk önce elin yağlı. Şimdi elin... Evet hanımlar şu anda özleme yaptırıyorum. Başımda temizden bir şey. Ha oho yandık biz.
Sus kız.
Oo, eyvah.
<laughs> Ay.
Kızım çok oluyorsun kenarından azıcık fışkırtıyorsun.
Ha dur.
Şöyle köşesinin aynen öyle. Öyle değil işte işte oho yağ yanacak. Neyse tamam.
Sus sus.
Tamam sustum.
<laughs>
Çok çekme kızım. Çok çekme.
Anne niye olmuyor?
O çok oluyor kızım o çok oluyor. Kızım hamuru çok oluyorsun kenarından pırtlatıyorsun. Öyle az değil yavrum. Hamuru elini çıkartma oradan. Aşağıya koy. Bak şimdi hem çekim yapayım hem kızım bak aşağıya şey yap azıcık pırtlat böyle sıkarken azıcık ha, ha.
Etçük pırtlattım ya.
Bak hamurun içine dursun diyorsun. Hamur çok olacak elinde. Azıcık böyle köşesinden anladın mı ha?
He. Hamuru aldım içime.
Öyle yukarı kaldı mı haydi öyle. Hemen tekrar al. Tekrar. Ha. Ha. Ha bak aferin aferin hadi. Hadi kızım hadi. Böyle alayım ha. Ha. Çok al az sık kızım. Ay ben çekimleri yaptım da bilmem ha. <laughs>
Anne çekmiyor.
Ay çok rezil tabii.
<laughs>
Evet çek şey çektim şimdi. Kızım çok çekti yani çok aldığını.
Tamam tamam anladım.
Tamam mı? Ha anladın ha?
Sus bakayım sus sus sus.
Ha işte ha. Bak o daha güzel oldu. O daha mantıklı oldu. Bak ha al az sık. Ha. Al tekrar al sık. Yani hemen ince al sık. Yani hepsini eline alman gerekmiyor anladın mı? Al sık tekrar al.
Tamam anladım.
Ben onu çabuk ha. Öyle öyle. Şey sür şeyin kaşığın kızım.
Yani bu arada da nasıl çekim yaptım bilmiyorum kızım. Sağ anlat bana.
Lütfen güzel çekim yap. <laughs>
O, o biraz iri oldu. Bak iri olmasın yavrum.
Tamam.
Ha işte öyle ha. Güzel güzel maşallah maşallah. Ha. Bir de artık bayramda lokum sağ döktürüm inşallah.
Tamam vallahi söz. Ben şimdi bunu birkaç kez evde deneyeyim kendim.
Hı hı. Artık havalar da güzel olup bahçede aygazda yaparız inşallah.
Alman arkadaşlar da yaparım ben bunu.
Ha, aynen onlar seviyorlar zaten Melek'le Cennet.
Hı hı.
Bir bayramda gelmişti bana Melek. Aha, aferin aferin ha. Her seferinde aşağıdan alabilirsin. İlle elini alıp da öyle şey yapma yani. Al sık, al sık. Hiç korkma. Sen şimdi bütün hamuru elini alıp sıkma şeyindesin diye. Öyle olmuyor işte, öyle olmayacak o.
He.
Her seferinde aşağı inip ve şey.
E tamam, şimdi hayatımda ilk defa lokma döküyorum.
Evet, evet maşallah maşallah. Ha, güzel oldu. Açık boynuzlu boynuzlu oldu ama. <laughs> Tamam sus. Gülme. Yani lokum bitmeden lokumlar pişti kızlar. Yani lokum bitmeden yani lokumlar pişmeye devam yani arkadan.
Ay. <laughs> Sus sus.
Olsun olsun güzel oldu. Çok güzel oldular. Ah şey Urfa'nın analı kızlısı var ya.
Ben gibi çatlak oldular işte.
Şey yapıyorlar yani köfte.
<laughs>
Biri büyük biri küçük aynı ona benzedi. Analı kızlı.
Tamam işte bu da bende analı kızlı oldu.
Aynen öyle oldu kız, analı kızlı oldu ha. Maşallah maşallah. Oğlum düştü mü ne oldu?
<laughs> Bence ilkine göre gayet hoş. Beni de çek bakayım şöyle.
Evet maşallah maşallah.
Bence gayet güzel yaptım yani.
Evet evet evet. Hakkını yememek lazım şimdi.
Hı.
Maşallah maşallah maşallah.
Sen gene çevir anne bunları. Bir yandan çek.
Hı.
Öyle kameramanlık da kolay değil.
Evet hem hem aynen tamam tamam yeter yeter yeter.
Görün yani neler çekiyorum ben bir taraftan. Ha yeter mi?
Yeter şimdi şişecekler ya arasında.
Ha, tamam şuradan ben şuraya kendime şöyle yapayım bakayım dur.
Evet, tamam artık. Hı. Bak şey yapıştıysa tamam pişirince şey yapar o. Tamam.
Ne yaptı, yapıştı mı?
Yok yok tamam güzel. Güzel oldu güzel maşallah gerçekten.
<laughs>
Bir seferde olmak üzere güzel yani hanımlar.
Bence de güzel oldu.
Bak siz de deneyin. Gerçekten daha şimdiye hiç denememişti.
Şimdi ben demin senin o kadar baktım böyle almıyor mu?
İlk denedi. Kızım bak ben sana şimdi gösteririm ama çekim yapıyorum ben. Bak şimdi her seferinde sıkıyorum atıyorum. Her seferinde alıyorum. Her seferinde.
Ha, her seferinde yeni alıyorsun yapıyor.
Az alıyorum evet. Her seferinde bak avcumun içinde alıp da biriktirmiyorum.
Kız o kadar da dikkat ettim ben sana.
Her seferinde alıyorum sıkıyorum. Alıyorum sıkıyorum. Az alıyorum sıkıyorum.
Tamam.
Az alıyorum. Bir dene şimdi dene at. Dene at orayı. Heh. He ha. İşte o. Ha.
Çek çek beni çek dur.
Evet Allah seni.
Şöyle.
Her evet her seferinde aynen öyle.
Şöyle. Her seferinde alıyorsun elini hamurdan çıkartmadan diyor.
Aynen her sefer aynen aynen. Böyle elini alıp da hamuru yani bekletmeye gerek yok tamam.
Tamam anladım.
Heh, arkadaşlar da öğrenmiş olur bu arada. Biraz şey yapıyor orada. Übün yap übün.
Aynen. <laughs> Übung macht den Meister çalışan ne Türkçesi ne bilmiyorum da Alman atasözü.
Übün evet biraz übün yap. Biraz çalışma yap.
<laughs>
Çalışma yap. Ömer oğlum dikkat et merdivenden düşersin.
Şöyle hızlı hızlı. Ömer de bu arada merdivenleri inip çıkmayı öğrendi.
Evet evet. Aynen öyle. Yani pilin azalıyor kapatıyor. Ya da filşeni aç diyor. Pilşeni aç yazıyor.
Evet hemen öyle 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 az o çok mesela o çok onu ayarla tamam mı?
Tamam o çok. Tamam anladım.
Yeter artık kapatabilirsin.
Bakın yağdan hiç eksilme olmadı. Belki şu kadarcık bir şey olmuştur ama bir litre yağ olduğu gibi duruyor.
Az bir şey var.
Ve bunlar da benim yaptığım lülüş lülüş. Baba yap bak, bak bakalım tadına, bunu ben yaptım.
İşte.
Ay git şuradan be. <laughs>
Aynı yaptığı kadar değil.
Oğlum ye yavrum, anan yaptı onları. <laughs> Bakın.
Hı.
Gayet de bence çok güzel <laughs> oldular.
Şey olmuş derler hani görmemişin gör, görmemişin bir şey olmuş derler ya aynı onun gibi.
Dur annemin şöyle çiçeklerine doğru çekeyim. Evet görmemişim. Şöyle açık Özge gibi kendime öveyim ama çok güzel oldular. <laughs> Bakın. Vallahi çok güzel oldu. Hiç de tamam arada bir iki tane ufak tefek oldular ama sonuç olarak ben bu işi becerdim mi becerdim.
Tamam tamam becerdim.
Bana diyor ki lokma dökmek diyor pasta yapmaya benzemez. Çekil oradan dedi bana. <laughs> Neyse ama beğendi. Sonraki ikinci e, yağı attıklarımı beğendi. İlkleri her ne kadar bir küçük bir küçük. Bir de diyor ki anam Özlem çok tatlı olmuş ama kız onlar bunlar diyor. Dedim benim elimdeydi.
Benek benek kutu kutu olmuşlar ya gerçekten lezzetliler.
<laughs> Küçük küçük olunca lezzetli olmuşlar. Her neyse lokmayı da dökmüş olduk. Lokma dökmeyi de öğrenmiş oldum. Hafta içi sizlere tam bir tarifle kendim bir kere daha evde deneyeceğim. Böyle. Şimdi ne yapacağız? Ben iki dakika çamaşır asacağım yukarıda. Ondan sonra birer tane kahve içeriz. Sonra da artık ben artık eve gideceğim. Eve gidemedim arkadaşlar. <laughs> Çamaşırları astıktan sonra kendime güzel bir kahve yaptım. Ee, annem o ara e, işte düğüne gideceği eve gitti. Düğün evine gitti, damat evine. E, gitmeden önce abimler aradılar. Dediler ki biz akşam amcamlara misafirliğe gideceğiz. Eğer evdeyseniz bir iki saatine de size uğramak istiyoruz dediler. Annem de tabii gelin buyurun dedi. Tabii ki yani. Oğlu geliyor, gelini geliyor. <laughs> Her neyse. Ee, şimdi annem de düğün evine gitti geldi. Abimler de geldiler. Şöyle bir çay, tatlı börek faslı yapacağız. Ee, yemek hazırlamadık. Dünden zaten bir sürü yemeğimiz var ama onlar e, zaten amcamlara yemek yemeye, yani Neslihan, e, şey, e, Selma pardon. Yani amcamın hanımı yemek hazırlıyormuş. Yani onlar orada yemek yiyecekleri için ben şimdi böyle bir e, pasta e, ve börek filan servis yapacağım şimdi. Öyle yani ben de dedim ki neyse dedim hadi abimleri de göreyim ondan sonra eve geçelim dedim. Öyle yani şimdi birlikte koyalım bakalım.
Şşt, bir dakika bekle. Emir. Hadi bunu götür kızım içeri. Aferin benim kızıma. Das du. Hadi bakalım götürün. Azra aşkım. Ey pis zilli. Kapatın oranın kapısını. Evet. <laughs> Abime bakın. <laughs> Şey. Selma'ya sürpriz. Ben gitmeyecektim aslında. Ama şimdi e, yoğun ısrarlara dayanamadım. Hadi dedim ben dedim. Abi çocuğu bağlayıversene lan. Evet, aslında ben gitmeyecektim ama şu an arabaya bindik. Neslihan'ın yoğun ısrarlarına dayanamadım. İlle dedi ben sensiz gitmem <laughs> dedi.
Ya.
Ya dedin ama bana ne? <laughs> Selma'cığım ben de geliyorum.
Sensiz olmuyor.
Tatlım ben olmayınca neşe olmuyor. <laughs> Neşe kaynağınız benim. <laughs> Her neyse. Ee, büyük yeğeni Ebu Bekir'i, Gülşen'i, Azra'yı annemde bıraktık. Ee, Mikail, Emir ve Ömer'i aldık. Şimdi amcamlara doğru gidiyoruz. Bakalım Selma neler hazırlamış, ne hazırlık yapmış, ne yemekler yapmış göreceğiz. Evet, mutfakta hummalı bir yemek hazırlıkları, çabaları. Gelinimiz Neslihan salatayı yaptı. Diğer gelinimiz, gerçi gelin mi denir bilmiyorum ki, amcamın hanımı. Bana geçen ne diyorlar biliyor musun?
Evet, okudun değil mi? <laughs> Niye Selma diyorsun amcanın hanımına?
Hemen hemen yaş.
Evet, bunda şey var. Ben bunu görünce çok sevindim.
Nohut.
Nohut, bulgur pilavı, e, aynen zeytinyağlı değil.
Normal pırasa yemeği.
Şey, pırasa yemeği ve sebzeli köfte. Sebzeli köfte yapmış Selma. Ha evet. Ha Milchmädchenli. Ah du liebe Güte. Aman Allah'ım kız, ben diyet yapıyorum. Ondan sonra bana diyorlar ki sen nasıl kilo vereceksin?
Az az yersin.
Ama veriyorum. Vermişim değil mi Selma?
Ben de vermişsin, evet.
Çekmedim sizi, dur. <laughs> Güzelim.
Oh.
Söyle bakayım Selma, vermişim değil mi?
Valla ben sana geçen sefer dedim ya, bayağı vermişsin şu yanların incelmiş diye.
Evet. Evet, sekiz kilo verdim. Bir tanesi dün bana ne yazmış biliyor musun?
Bir de kıyak. Ne?
Dur. Arkadaşlar bir tanesi bana ne yazmış? Kızlar size de söylüyorum. Mangal e, videomun altına yuh yazmış.
Ne? Niye?
Bu kadarı da görgüsüzlük olmaz yazmış. Tabii ki kilo veremezsin yazmış. <laughs>
Onların hepsini senin yiyeceğini mi düşünmüş acaba?
Ben de tabii ki böyle attığım kahkahalardan kahkaha attım. Ben de çok kahkaha attım. <laughs> Çok komiğime gitti.
İnsanlar birbirlerine şekil veriyor.
Dedim ki yani evde dedim on dört kişi vardı. <laughs> on dört kişiye mangal ancak bu kadar yetmedi bile, zor yetti.
Yedikçe keseriz.
Tövbe estağfurullah. Sanki bu yaptıklarımı ben yiyorum hepsini. Çok komik. Her neyse, bir tanesi de yazmış ki yersiniz tabii bol bol, Almanya'dasınız. O da yine o da he, o da yine yuh yazmış.
E, Türkiye'de zaten hiçbir şey yok. Her şey Almanya'da.
Ben de sadece şey yaptım altına. Ee, sadece kahkaha attım. Gülersin tabii, Almanya'da bol bol yiyorsun. <laughs>
Kusura bakma, Türkiye'dekiler bizden güzel yaşıyor, yapıyorlar,
Yani.
Onu söyleyen insana şöyle bir mesaj iletiyorum, iletiyorum.
yiyorlar.
Almanya'da da her şey parayla, bedava değil. Ve Türkiye'dekiler bizden daha rahat yaşıyorlar. Şunu emin olun, şu şekilde söylüyorum. Ben iki yıldır Almanya'dayım. Türkiye'den geldim. O yüzden Türkiye'dekiler daha rahat ve daha güzel. Her şey taze. İstediğiniz gibi her şeyi alabiliyorsunuz. Burada her şeyi bulamıyoruz. O yüzden lütfen herkesi eleştirmeden önce bir kere bir bakın, sonra eleştirin.
Evet. Evet. Evet, aynen öyle. Ya. Türkiye'de yaşayıp gelmiş biri olarak söylüyor. Ve İstanbul'dan geldi.
Aynen öyle.
Masa düzenimiz. Ben bu resmi çeker, masa düzeni diye bir başlık atarım.
Evet arkadaşlar, bugünün de sonuna geldik. Saat on. Ee, amcamlardan geldim. Sağ olsun Selma beni eve bıraktı. Abimler eve gitti. Ee, efendim kızım.
Arkadaşlar baksanıza.
Ama tamam kızım hadi.
Altı saçım.
Tamam kızım hadi.
Altı.
Ee, şimdi ne yapacağım? Hemen Ömer'i uyutacağım. Ondan sonra büyükleri yatıracağım. Ondan sonra bu videomu editleyeceğim. Her neyse, uzun lafın kısası benden bugünlük bu kadar. İnşallah video hoşunuza gitmiştir. Severek izlemişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Yarınki vlogda tekrar sizlerle görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.